Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber alışveriş merkezinde yirmi dört saat geçireceğiz. İnşallah güvenlik kameralarına veya güvenlikçilere rastlamayız. Çantamı size göstermeme gerek var mı pek bilmiyorum. Göstermeyeyim, zaten dört beş şey var. Burası pet shop çocuk ay, ay, ay arkadaşlar, çocuklar diyecektim. <laughs> Alışmışım. Burası kıyafet mağazası. Kiralayabiliyoruz kıyafetlerimizi. Orası yakında açılacak. Burası neresi? Parti alanı. Çantamda konfeti almıştım zaten. Burada parti yapacağız gece. İki katlı olması çok iyi. Kendimize kalmak için yer de aramalıyız. Burası da yakında açılacak. Burası neresi? Burası hmm, koltukların, yatakların olduğu yer. Aslında burada da kalabiliriz yataklara yatıp. Mutfak. Bence bayağı güzel. Burası neresi? Burası ücretli kıyafetler. Evet, yukarıya çıkıyoruz. Burası kütüphanemiz. Kitaplar var, binlerce kitaplar. Burası yakında açılacak. Orası da yakında açılacak. Acaba nasıl bir yer olacak orası? Burası da yakında açılacak. Burası kuaförümüz. Bedavaya saçımızı kestirebiliriz akşamları. Burası neresi? Burası pizzacı. Bedava pizza yiyebiliyoruz. İyi yanı burası. Burası da yakında açılacak. Burası da yakında açılacak. Burası Burger. Burger King. Burası hamburger yeri. Burası oha, rafların arkasında kalabiliriz. Çok güzel bence. Oo, bence bayağı güzel. Uyku tulumumuz turuncu. Turuncu güzel bir yer bulabiliriz aslında. Aslında kitaplık çok karışık. Orada kalabiliriz.
Miray ne yapıyor?
İyi, siz de geldiniz. Evet, video çekiyoruz.
Tam video çekerken yine mi denk geldim? Abi şu videolara bir de denk gelmesem. Neyse, ne çıkıyorsun?
Alışveriş merkezinde yirmi dört saat kalmaya çalışıyoruz.
İyi bakalım. Zaten galiba şu an oyunda gece.
Evet.
Yavaştan bu insanlar da çıkar. Yavaştan saklanalım.
Belli etmeden yer bulmaya çalışıyorum ben de.
Var ya, bence şu kitapların arkasına mı saklansak diyeceğim de.
Hangi?
Şuralar, buralar falan. Aa bak buradan limonata da içeriz ya gece. <gasps> Şuraya girebilir.
Keşke oraya girebilseydik.
Aa, buralara giremiyoruz. Şurada buralar. Buralar olmaz bile.
Market reyonunun arkası ne güzel olur. Acıkırsak yemek de yiyebiliriz.
Bura falan mı?
Evet.
Şurası da olur aslında, tam şuranın falan. Evet. Bakalım abi, aşağıda çoğunlukla. Ana yanlışlıkla şey aldım.
<laughs> Bedava.
<laughs> Süt aldım.
<laughs>
Neyse bir şey olmaz, şey almış bile falan. Neyse ya, ya bence dediğim gibi. Aa bak şurası da olabilir ha.
Bak burası da falan da olabilir. Allah. Ay nereye tıklamıyor.
Evet, geminin arkasında durabiliriz aslında.
Gözükmüyor.
Mantıklı.
Mantıklı, şöyle yazsak şuraya.
Ne çok güzel ya.
Neyse. Öyle yatak. Neresi? Hayvan yeri mi böyle eşyaları, mobilyaların olduğu yer mi? Nerede?
Mobilyaların olduğu yere gidelim.
Mobilyaların olduğu yerde de belki bir şeyler vardır. Aa bak buraya da şöyle yatsak.
Harbi.
Ama çok da gidemiyor.
Ama görürler.
Aynen burada görürler.
Çok belli oluyor.
Şurada var ya, masanın altına girme olsa çok iyi olur.
<laughs> Evet.
Çok yer var da abi burada yok.
Oha, şurası çok güzel olur aslında.
Aa burada yatarık abi biz. Gece bak buraya yatmaya gelebiliriz onu bilmiyorum. Ya abi biz bence yine marketin oraya gidelim.
Abi marketin orası bence çok iyi.
Of tam da markete girdi çıktık. Allah akşam olmaya başladı. Şu an saat dokuz buçuk.
Hava da yavaş yavaş buz kesiyor.
Aynen. Şu an saat dokuz. Şöyle şöyle yatak abi. Şöyle yatsak iyi olur bence değil mi?
İnşallah güvenlikçilere yakalanmayız. Önce tulumumuzu giyelim.
Tulum giyek. Hop. Gördüğünüz gibi tulum içindeyiz. Arkadaşlar ben bu tulumu giydik mi bu oyunda nedense belimiz ağrıyor yere yatınca. O yüzden biz de dik durarak uyuyacağız. Çok güzel bir özellik bence dik durarak uyumak.
<laughs>
Bence mantıklı. Şurada şöyle kestiririz.
Bence yakalanmamız iyi, imkansız.
Bak yere yatmak, uzanmak istiyorsan bu tulumdan, sıcacık tulumdan uzaklaş.
Ama yerler soğuk yani.
Ama böyle de ayakta kalmak zorundayız.
Ve kirli.
Yatamıyoruz yere. Böyle gidiyoruz nasıl yani, zıplaya zıplaya gidiyoruz.
<laughs> Rafların üstüne yatacaksın.
Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Bu ne?
Bakın meyve reyonumuz da gelmiş. Ama orası bug oluyor sürekli.
Zor zor. Evet bak şu an gözüküyor. Şuradan meyve alabilir miyiz? Bak olduğu için. Aa,
Aa, aa araba almış.
Aha gel.
Ay gizli yerimizi buldu bizim bizi. Tulumu çıkart anlamasın.
Tamam tamam.
Biz alıp araba alalım, alışveriş yapıyormuş gibi yapalım.
Tamam.
Yoksa gece güvenlikçilere çıkamaz.
Zaten şimdi saat onda. Abi hata oluştu diyor, alamıyor. Abi biz alamıyoruz Miray. Neyse şuradan böyle süt falan alıyormuşuz gibi şuradan. Hemen kasadan aldık. Oo bir sürü bas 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 bas. <laughs> Bir sürü kişiler geldi. Saklanalım arkaya. Şuraya saklanalım. Şuraya Allah. Şuraya saklanalım. Of, burada. Ay ne oluyor? Burada da bak var arkadaşlar. Burada niye çok kadar bak var? Koştum şuraya. Şuraya hemen yat yat yat.
Bence bizim yerimiz mükemmel.
Aynen mükemmel. Şöyle yatalım. Hat. Böyle iyi bence ya.
Bence de ya.
Arkadaşlar biz şu an çok acıktık. Zaten hemen yanımızda pizzacı mı ne hamburgerci vardı. Gidelim oradan hamburgerler falan patlatalım. Hadi gidelim oraya.
Harbi yağmur gerçekten koş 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 koş. Gizli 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 şey gözükmeden.
Burası neresi? Oo, hemen yanımızdaymış bir de.
Allah'ım bu kadın, bu kadın galiba şey galiba ya. Güvenlik gibi bir şey, şöyle gizlice alalım. Bu güvenlik olabilir mi? Her yerde de bizi gözetliyor, anladı mı acaba bizim şey olduğumuzu? Şurada yiyek hemen. Buradan da, aa buradan da dondurma, dondurma aldık.
Acaba görüyor mu bizi?
Gizlice pastırma. Biri geliyor, biri geliyor, biri geliyor, biri. Allah
Oh, görmedi bizi.
görmedi, görmedi, görmediler. Güvenlik mi lan bunlar? İkisi de bak aynı giymiş. Şu da patronları gibi.
Yavaş yavaş kaçsak mı acaba?
Allah'ım.
Pizzacıya gidelim.
Hadi kaç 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 kaç. Anam gözüküyordu. Kaç kaç.
<laughs> Gözükmedi.
Sürünerek gidiyoruz. Sürü.
<laughs>
Koş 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 koş. Çıkacaklar çıkacaklar kaç.
Hamburgerciye geldim.
Hamburgerci orasıydı ya final ya.
Ay pizzacıya pardon.
Şurada şöyle dursak.
Burası da çok iyi aslında.
Of yiyek. Aa aşçı kıyafeti giyek. Aşçı gibi davranırız. Aha yedik. Evet buradan sonra aşçı gibi davranıp burada kalırız.
Hmm, evet.
Of of et de varmış var ya, biz burayı patlatırız bu akşam.
Patron görmez inşallah. Maaşımızdan keser.
Oo biz var ya bunları gömeriz gömer.
Oh be, karnımızı iyice doyurduk.
Arkadaşlar şu an kırk beşinci pizzamızı yiyoruz. kırk beşinci pizzayı dedik. Allah'ım. Ama daha dört tane yedik. Şundan da birazcık da şundan tavuktan yiyek. Neyse olsa aşçısız buranın. Ye abicim ye. Ye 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 ye. Oh, çok da güzel. beş oldu. Ben bunu on yaparım var ya. Ben bunu on yaparım arkadaşlar.
Arkadaşlar onuncu. Artık saklanma yerimize gitsek mi?
Oh.
Yani yavaş yavaş boşalıyor.
Oh, tamam. Gidek de şunu da çıkartak. Zaten bu bizi bayağı iyi gizledi şuradaki güvenliklerden. Olamaz.
Çıkmıyor.
Hemen üstümüzü değiştirelim. Hemen şuradan eski kıyafetimize geçelim.
Arkadaşlar az önce üstümüzü değiştiriyorduk. Biri geldi, bizim aşçı olduğumuzu gördü. Ve bizden bir dilim pizza istedi. Biz de ona pizza verdik. Şu an bize görüşürüz diyor. <laughs> İnanamıyorum, bizi aşçı sandı gerçekten.
Aha biri soyuyor. Yürü git. Yürü. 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 Yürü git. Yürü git.
Abicim hemen alıyoruz şunu. Gel lan, neredesin? Gel sopayı çık.
Işık kılıcıymış gibi. <laughs>
Harbi oyuncak kılıcı. Allah bir sürü kişi var ya. Hala gitmemişler. Biz de boşuna mı bekledik? Bunlar acaba gizli güvenlikler mi? Kalanları mı? Al sana. Al, herkesi vuracağım bununla. Allah kovalayacağım he. Neyse arkadaşlar bir daha biz üstümüzü değiştirip. Evet arkadaşlar değiştirdik. Hemen gizlice. Var ya birazcık kütüphaneden limonata mı içsek diyeceğim de bu, bu
Evet ya, hep içeceksiz dık dık.
Şuradan sürüne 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 gidecek. <gasps> Kütüphanede biri var. Kütüphanede biri var. Kütüphanede biri var. Kütüphanede şurada biri var. Şurada bak şurada arkadaşlar.
Aha, evet. Görünme görünme.
Şurada Allah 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 girdim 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 girdim. Hemen şurada gelmişken limonata içeyim birazcık.
Oo, buz gibi ne güzel vallahi, buzlu buzlu.
Ah, limonata çok güzel. Arkadaşlar bunda valla bir yüz yapar mıyız?
Arkadaşlar biz bayağı limonatayı içtik çünkü çok uykumuz geldi. Artık yerimize gidelim, yavaş yavaş uyumaya başlayalım.
Böyle yerde mi yatsak tuluma girsek mi? Ama tulumda ayakta uyuyor. Belki soğuk olacağız.
<laughs> Bence böyle yatalım, bence rahat.
Ama soğuk diye dedim ben. Neyse biz yatmadan önce süt de içelim abi. Kulak kulak kulak. Ah. Acaba aşağıdaki yere mi yatsak?
Nereye?
Aşağıda yataklar vardı ya.
Evet ya, oraya gidelim. Aha.
Biri geldi, biri geldi, biri geldi.
Nerede geldi?
Hop şuradan şöyle şuradan çıkış var. Hop zıp buradan çıktık. İn aşağı gel. Görmüş olabilir bizi. Of nasıl kaçıyoruz ama.
Ya görse sanki şikayet edecek.
Aa, herkes önümüze çıkıyor. Oy orada biri var, orada biri var. Ay
<laughs> Ya burada garson gibi kıyafetler olsaydı mümkün olurdu bu arada.
gördü mü bilmiyorum. Harbi. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Koş. Oo, ya tabii.
Arkadaşlar bence artık uyuyalım.
Ah, oh. Üç.
Arkadaşlar artık videomuzun sonuna geldik. Bizi videoda yalnız bırakmadığınız için çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki videomuzda ne çekelim? Yani konumuz ne olsun? Yorumlarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.